Merhaba arkadaşlar, ben Cumhuriyet Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü 2. Sınıf 2. Öğretim Öğrencisi 2021 14 10 22 numaralı Fatih Özkurt. Bugün sizlerle final ödevimiz olan final sorularının çözülmesi ödevini yapıyor olacağız. İlk sorumuzda şöyle demiş, iletim bölgesindeki ideal bir diyotun direnç değeri nedir? Şimdi diyot dediğimiz kavramda, özellikle ideal diyot dediğimiz kavramda şöyle bir durum var. İdeal diyot gerçekte var olmayan ve direnci sıfır olan diyottur. Yani şu şekilde göstermek gerekirse biz buradan akım gönderdiğimizde bu diyot bu akıma karşı herhangi bir direnç uygulamayacaktır ideal diyotta. Bu yüzden birinci sorumuzun cevabı A'dır. İkinci sorumuza geçiyoruz. İletken olmayan bölgede ideal bir diyotun durumu nedir? Şimdi iletken olmayan bir bölgede den kastı ne? Şu şekilde göstereyim yine. Ben bu diyota ters yönde bir akım gönderdiğimde benim ideal diyotum bu ters yönde akımı kesinlikle geçirmeyecektir ve açık devre gibi davranacaktır. Bu yüzden benim sorumun cevabı Adana. A şıkkıdır. 3'e geçiyorum. Bir silikon atomunun kaç değerlik elektronu vardır? Silikon atomumuz, silikon silisyumun İngilizcesi. 14 elektronlu bir atomdur. Atom numarası 14'tür. Biz bunu 2, 8, 4 şeklinde açabiliriz. Açtığımızda da değerlik elektronu, yani son katmandaki elektronun sayısı 4 olacaktır. Üçüncü sorumuzun cevabı bu yüzden Denizli. Dördüncü soruya geçiyorum. Üzerindeki voltaj düşüşü yaklaşık 0,7 volt ise silikon diyot hangi durumdadır? Şimdi normalde bizim silisyum yani silikon diyotumuzun belirli bir eşik değeri var. Bu 0,7 volt. 0,7 voltu bizim gönderdiğimiz gerilim kaynağından gönderdiğimiz volt geçmiyorsa kesinlikle diyot sızıntı akımları dışında akım geçirmiyor. Biz diyelim 10 volt, bu şu yönde 10 voltluk bir, bu yönde değil de şu yönde 10 voltluk bir akım gönderdiğimizi düşünelim. Bu 10 voltun üzerinden 0,7 volt eksilecektir. Böylece geçen gerilimimiz 9,3 volt olarak kalacaktır. Yani biz bir 0,7 voltluk düşüş yaşıyorsak bu ileri kutuplama, ileri kutuplama dediğimiz şey de akımın diyotun bağlandığı yönle doğru olması. Bu yüzden cevabımız Bursa olacaktır. Beşinci soruya geçiyorum. Hem ileri hem de geri kutuplama yönlerinde yüksek direnç okuması ne gösterir? Şimdi anlattığım gibi diyot bağlandığı yönde akım geçirirken ters yönde gelen akımları geçirmeyecek olması gerekmekte. Ters yönde gelen akımları geçirmemesi normal. Ancak soruda bize ileri bağlandığında da, yani diyotla akım aynı yönde olduğunda da yüksek direnç göstermesi durumundan bahsediyor. Bunun da tek açıklaması var. Açık bir diyottur. Bu bildiğimiz açık bir devredir açıkçası.
6. sorumuza geçiyorum. 5. sorumuzun cevabı Bursa. 6. soruya geçiyorum. Atomik yapıda nokta nokta ve nokta nokta çekirdeği oluşturur. Bize burada atomik yapıda çekirdekte neler bulunduğunu soruyor. Atomik yapıda çekirdekte 8. sınıftan beri bildiğimiz üzere nötronlar ve protonlar bulunuyor. O yüzden 6. sorumuzun cevabı C olacaktır. 7. sorumuza geliyorum. <clears throat> Nokta nokta değerlik elektronuna sahip olan malzemeye N tipi malzeme yaratır. Şimdi N tipi ve P tipi dediğimiz iki farklı malzeme çeşidi var. N tipi dediğimiz malzeme yarı iletken bir maddeye, yani silisyum gibi, germanyum gibi bu atomik yapının içerisine biz eğer değerlik elektron sayısı, yani son katmanındaki elektron sayısı 5 olan bir atom eklersek buna N tipi, 3 olan bir atom eklersek buna P tipi madde deniyor. Bize burada N tipi malzemeyi soruyor. N tipi malzemeyi de değerlik elektronu 5 olan atom ekleyerek elde edebiliriz. Bu yüzden cevabımız Denizli olacak. 8'e geliyorum. Ters doygunluk akım seviyesi tipik olarak neyle ölçülür? Şimdi bildiğiniz üzere diyot kendiyle aynı yönde bağlandığında akım geçirecektir. Şöyle anlatayım. Diyot kendiyle aynı yönde olan akımı geçirip ters yönde olan akımı geçirmeyecektir. Bu yüzden biz kendisiyle doğru yönde olan akım için yüksek bir amper değeri kullanırken ters yönde ise sadece sızıntı akımları gibi küçük akımlar belirlemek için daha küçük amper katsayısı kullanacağız. Bu da <clears throat> pikoampere karşılık geliyor. Cevabımız Bursa olacak. Şimdi 9. soruya geçtiğimizde silisyum diyot için IDQ'nun değerini soruyor bize. Burada aslında akımımızı soruyor direkt. Silisyumun 0,7 volt bir eşik değeri var. Biz ilk iş olarak şimdi V eşittir I çarpı R'den direkt Ohm kanunundan bunu bulabiliriz. Silisyumda voltu bulmak için şu 5'ten bizim diyotumuzdaki silisyumun 0,7'nin uygulayacağı şeyi eşik değeri alıyoruz. 5 eksi 0,7'den 4,3 geçecekmiş bizim diyotumuzdan volt. V eşittir I çarpı R'den de biz bize I'yi soruyordu. I'yi çekersek 4,3 bölü 1'den 4,3 miliamper olarak bulabiliriz. Cevabımız Bursa. Şimdi 10. soruya geliyorum. Silisyum diyot E eşittir 15 volt ve R eşittir 3 kilo ohm ise akım seviyesini belirleyin demiş. Yukarıdakinden farklı bir şey yapmayacağız. Silisyum yine 0,7 volttu eşik değeri. Ben yine V eşittir I çarpı R'yi kullanmak için V'mi bulacağım. V'mi bulmak için de 15 volttan silisyumun değerlik silisyumun eşik değeri olan 0,7 voltu çıkartacağım ve sonuç olarak 14,3'ü bulacağım. 14,3 voltu bulacağım. Ardından V eşittir I çarpı R'den ben <clears throat> I'yi çektiğimde 14,3 bölü 3'ten 4,76 mA olarak bulacağım. 10. sorumun cevabı Bursa. 11. soruma geldiğimde direnç üzerindeki voltajı belirleyin diyor. Şimdi bu soru biraz karmaşık. Bu soruyu iki farklı şekilde insanlar yapmış. Bu eğer bir ideal diyotsa, ideal diyot herhangi bir gerilim ve eşik değer uygulamayacağı için yani 0,7 volt, 3 volt, 1,2 volt gibi eşik değer uygulamayacağı için buradaki 0,2 volt direkt direncimin üzerine düşecek ve 0,2 volt olarak sonucum çıkacaktır. Ben böyle yaptım. Kimisi de bunun ideal bir diyot olmadığını, işte 0,2, 0,2 pardon 0,3, 0,7 gibi 1,2 gibi eşik değerler olduğunu gerilim için ve bunun sonucunda da 0,2 voltun o değerlerden daha küçük olduğu için geçmeyeceğini ve 0 olacağını söylüyor. Ben dediğim şekilde yaptım ve sorunun cevabını Ceyhan buldum. 12. soruya geçecek olursam yük direncinin değerini belirleyin demiş. Şimdi burada yapmam gereken aslında çok basit. Germanyumun 0,3 volt olduğunu, silisyumun 0,7 volt eşik değerine sahip olduğunu biliyorum. Ben buradan yine V eşittir I çarpı R'yi uygulamak için V'mi bulmak istersem 12 eksi 0,3 artı 0,7'den, çünkü ikisi de 12 volta ters bağlı olacaktır. Eş değeri, yani diyotun eş değerindeki gerilim kaynağı olarak 0,3 artı 0,7'den 1 bulacağım. 12 eksi 1'den ben 1 volt bulmuş olacağım. Buradan yük direncimi bulmak için aradan R'yi çektiğimde V eşittir I çarpı R'den R'yi çektiğimde V bölü I'dan 12 bölü pardon 11 bölü 2'den 5,5 kilo ohm olarak ben R değerimi bulmuş olacağım. Yani cevabım Bursa. Şimdi 13'e geliyorum. Devreden geçen I'yi belirleyin diyor. Yine akımı bulmamızı istiyor. Burada da yukarıdan çok farklı bir şey yapmayacağız. Silisyum atomumuzun değerli eşik değeri 0,7 volttu. Ben buradan V eşittir I çarpı R'yi uygulamak için önce voltajımı bulacağım. Bunu da işte iki tane silisyum olduğu için 0,7 0,7 şeklinde 1,4 olarak alacağım. 12 eksi 1,4 yaparak ben voltajımı buluyorum. Ardından bunu V eşittir I çarpı R'de I'yi çekerek işte V bölü R yaptığım için hop, neyse yazamıyorum. V bölü R yaptığımda benim V'm 12 eksi 1,4, R'm de 5,6 olduğu için benim sonucum buradan 1,893 miliamper çıkacaktır. Cevabım Bursa. 14. soruya geldiğimde bu soruda Kirchhoff hop, ben bu soruda Kirchhoff'un gerilim yasasını kullanacağım. Benden burada V2 istiyor. Soruda verilmemiş ancak Sınav esnasında bize söylenmişti V2'nin istendiği. Şimdi burada Kirchhoff uyguladığımda bildiğiniz gibi Kirchhoff'ta üretilenler eşittir tüketilenler şeklindeydi. Üretilenlerimi bir kenara yazdığımda 10 volt ve 10 volta ters bağlı bir 5 volt gerilim kaynağım var. Yine 10 volta ters bağlı olarak silisyumun gösterdiği bir eşik değer voltajım var. Bunları çıkarttığımda üretilenlerimi elde edeceğim. Eşittir 4,7. Şimdi gözümü şu şekilde aldığımda ben eşittir 4,7 çarpı I. Şurada 4,7 çarpı üzerinden geçen I akımı ve 2,2 değerim çarpı I üzerinden geçen akımı. Gerekli işlemler yapıldığında I'yi ben 0,62 mA olarak buldum. V eşittir I çarpı R'de. Bizden V isteniyordu. V eşittir I çarpı R'de direkt V ile V'yi bulmak için V2'nin üzerindeki, daha doğrusu V2'yi bulmak için V2'nin üzerindeki değerleri, yani V2'nin üzerinden geçen akımı 0,62 mA ve üzerindeki direnci 2,2 kiloohm yazdığımda ben 1,371 volt olarak cevabımı buluyorum. Yani cevabım D şıkkı. Şimdi 15. soruya geçtiğimde açık bir devre terminallerinde herhangi bir voltaja sahip olabilir. Ancak akım her zaman nedir? Açık bir devrenin üzerinden akım geçemez arkadaşlar. O yüzden akım her zaman sıfır olacaktır. Cevabımız Bursa. 16'ya geçiyorum. Şimdi 16 ve 17. sorular güzel sorular. ID2'yi belirlememizi istiyor. Yani D2'nin üzerinden geçen I akımını belirlememizi istiyor. Ben hemen buradan yine germanyumun bir eşik değer voltajı olduğu için 10, V eşittir I çarpı R'yi birazdan kullanacağım için de voltajımı bularak başlıyorum şurada. Voltajımı bularak başladım. 10 eksi 0,3'ten 9,7 volt buldum. Sonra ben getirip ana akımı I'mı bulmak için 9,7 bölü 0,33 yaptığımda şu an ne yaptım? V bölü R yaptım. Sonucum 29,40 çıkıyor. Benim akımım şuraya kadar geliyor arkadaşlar. Buradan sonra ikisinin üzerindeki gerilim de voltaj da her şeyde ikisi de germanyum diyot olduğu için eşit olduğu için eşit bir şekilde ikiye bölünüyor. Ardından şurada toplanarak yoluna devam ediyor. Şimdi ben geliyorum. Bu akım ikiye bölüneceği için ben akımımı ikiye böldüm. 29,40 olan akımı ikiye böldüğümde 14,70 mA bulmuş oldum. Her germanyum diyotunun üzerine düşen akım 14,70 mA'miş. Bize birisini soruyordu. Değişmeyecektir. Şimdi 17. soruya geldiğimde ID1'i belirlememi istiyor.
Arkadaşlar burada iki tane diyotum var. İki tane diyotum da aynı yönde bağlanmış. Üzerlerinden akım geçecek. Böyle bir durumda benim diyotlarımın üzerinden hangisinin üzerinden akım geçeceğini şu belirliyor. Hangisinin eşik değer voltajı gerilimi daha düşükse onun üzerinden şey geçecek, siz söyleyin. Akım geçecek. Burada benim silisyum değerim 0,7, germanyum değerim 0,3 olduğu için benim akımım germanyumun üzerinden geçecek. Ancak burada da şöyle bir sıkıntı var. Benim akımım germanyumun üzerinden geçerken, şimdi nasıl anlatsam, tamam. Benim akımım germanyumun üzerinden geçecek. Ancak bana soruda ID1'i belirleyin diyor. Yani ben burada D1'in üzerinden geçen akımı arıyorum. Şimdi ben bunu yapamayacağım. D1'in üzerinden akım geçmiyor. Demek ki benim cevabım sıfırdır. Neden? Akımım germanyumun üzerinden geçiyor. Germanyum diyotun üzerinden geçiyor. Bu yüzden cevabım Adana. Hop, nereye gittik? 18. soruya geldim. Devre yeniğini ne tanımlar? Arkadaşlar bu bizim yarım dalga doğrultucumuz. Neden? Şimdi benim şuradan yola çıkan akımım geliyor. Sadece pozitif sinyalin pozitif kısmını geçiriyor. Negatif kısmını geçirmek için yola çıktığında, şuradan geldiğinde, çizemedim. Geldiğinde diyotun ters yönde akım geçirmeyi için bunu kırpıyor ve şu şekilde olması gereken negatif akımım aslında olmuyor. Bir sonraki clock bir daha vurduğunda, sinyal vurduğunda ben yine pozitif kısmı geçiriyorum buradan. Bu yönünde negatif kısmına geldiğinde diyotum yine geçirmiyor. Benim sonuç olarak şöyle bir çıktım elde ediliyor. Bunu da yarım dalga doğrultucu yapıyor. Cevabım Bursa. Şimdi 19. soruya geldiğimde bu arkadaşlar bu bir pozitif kırpıcı. Kırpıcıda gerilim kaynağıyla diyot aynı yönde bağlandığı için birbirinden çıkarılır. Gördüğünüz gibi gerilim kaynağıyla diyot aynı yönde bağlanmış. Ben bu yüzden gerilim kaynağımdan 20'den eksi ekstra gerilim kaynağım 5 olan voltajı çıkardığımda 20 eksi 5'ten 15 volt olarak buluyorum. Bu yüzden cevabım Bursa. Şimdi bu soru biraz muallakta bir soru. Ben açıkçası böyle bir soru gördüğümde şuradan hop, tamam. Şuradan yola çıkıp böyle devam edip işte böyle yoluna devam edince negatif sinyali şuradan hop, şöyle silerek göstereyim.
Buradan çıkıp böyle gelip işte şöyle geçip devreyi tamamladığında da pozitif, pardon, böyle pozitif sinyali şöyle de negatif sinyali devreye kazandıran bir tam dalga doğrultucu, köprü tipi doğrultucu görüyorum. Ama bizim işimizi şuradaki diyot karıştırıyor. Bu bir soru hatası mı yoksa benim bilmediğim bir şey mi? Acaba negatif kısmı kesmek için mi kullanılan bir şey mi? Yani kırpıcı olabilir mi? Bilmiyorum açıkçası. Ben bunun cevabını tam dalga doğrultucu yaptım. Yine burada yapacağım ama bu sorudan emin değilim. Sorularımız bitti arkadaşlar. Bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.